Esenlikler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk mitolojisine giriş yapacağız ve kartal anlatacağız. Şöyle bir kartalımız var gördüğünüz gibi, çift başlı bir kartal. Kartal Türk mitolojisinde oldukça önemlidir. Diğer mitolojiler de tabii ki önemlidir fakat bizim mitolojimizdeki bir yeri biraz daha ağırdır. Kartal gök tanrının sembolüdür ve güneşin de sembolüdür. Kartal hakanlarda gücü sembolize eder. Pek çok Türk büyüğüne baktığımız zaman atları kartaldan gelmektedir. Mesela atamız Selçuk Bey'in oğulları olan ve Büyük Selçuk Devleti'nin kurucuları olan Tuğrul ve Çağrı Bey'in atları da kartaldan gelmektedir. Ve yine Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Ataman Gazi'nin babası olan Ertuğrul Gazi'nin adı da Kartal'dan gelmektedir. Tuğrul yani Kartal'dır. Yakut Türklerine baktığımız zaman dünyanın merkezinde bir kartalın olduğunu ve bu kartalın dünyayı koruduklarını düşünüyorlardı. Ve yine şaman inancına baktığımız vakit şamanlar ilk şamanın bir kartalın getirdiğine inanırlar ve bu yüzden şaman kıyafetlerinde her daim kartal tüyleri bulunmaktadır. Yine Ege bölgemizde oynanan zeybeğe baktığımız zaman da hareketleri doğa takip edilmiş ve kartalın hareketleri aynen kopya edilmiştir. Kartal Türk mitolojisinde dediğim gibi çok mühim, çok önemli bir yere sahiptir. Sağ ayağı güneşi, sol ayağı ise ayı temsil etmektedir. Hatta Altaylar'da ve Yakut Türklerinde kartaldan türedi, kartaldan gelmiş gibi isimler bulunmaktadır. Aynı şekilde Atina'nın bayrağına baktığımız zamansa bir kartal bulunmaktadır. Yani kartal Türk kültürüne geçmiş, aynı kurt gibi, at gibi bizim artık milli sembolümüzden biri olmuştur. Bu durumda kartal da milli sembolümüzden dememizin hiçbir sakıncası yoktur. Çift başlı kartalın baktığımız ise sağ başı batıyı, sol başı ise doğuyu temsil eder. Yani doğunun da batının da hakimi benimdir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.